Çakıcı Ergin Kardeşler kavgasının ardından İstanbul'da operasyonlar sürüyor. Birçok silahlı saldırının faili oldukları gerekçesiyle yakalanan Nuri Ergin'in 3 adamına bugün tatbikat yaptırıldı. Ergin kardeşlere saldırı hazırlığı yapan 8 zanlı da ele geçirildi.
İstanbul Fatih'te düzenlenen operasyonda yakalanan Ergin kardeşlerden Nurettin Ergin ve adamları önce Zeytinburnu'ndaki Özgürlük Çay Bahçesi'ne getirildi. Zanlılar Çay Bahçesi'nin Eskişehir cezaevinde Nuri Ergin'e silahlı saldırı düzenleten Yaşar Öz'ün arkadaşına ait olduğu için tarandığını söylediler.
Arka caddeye ileriye sağ tarafa çektirdim arabayı.
Zanlılar daha sonra İkitelli'deki Star Televizyon'una götürüldüler. Üç zanlı Nuri Ergin aleyhine yapılan haberler nedeniyle otomobille yoldan geçerken televizyon binasına ateş açtıklarını itiraf ettiler.
Öyle talimat geldi. Cezaevinden öyle talimat geldi.
Zanlıların uyuşturucu kaçakçılığından mahkum Susurluk davası sanığı Yaşar Öz'ün avukatı Selim Ateş'i vuran kişiler olduğu da açıklandı. Bu arada Alaaddin Çakıcı'nın sağ kolu Adnan Çiçek'in emriyle Ergin kardeşlerden Nejat ve Zeynel Ergin'e saldırı düzenlemeye hazırlandıkları tespit edilen 8 kişi yakalandı. Zanlıların sorgusu halen sürüyor.